Aynadaki güzelliği gösteren güzellik hangi güzelden geliyorsa onu sev. Bakın burada Üstad çok önemli bir kelime geçiyor. Cenab-ı Hak bizi Risale-i Hakikatinde derinleştirsin. Oku. Bakın. Hı.
Belki sebepsiz ve bizzat mahbub olan.
Ha, bak. Bak sebepsiz ne demek? Ha, şimdi Allah bize hayat verdi. Tamam. Akıl verdi. Nutuk verdi. Beyan verdi. <coughs> Cami keyfiyette yaratıldı. İnsaniyet. Varlık aleminin tacı. Bütün Allah'ın bu verdiği nimetlerden dolayı Allah'a biz neyiz? Medyunu şükranız. Üstad diyor ya, ağız dolusu. Hamd etmek lazım. Minel ezel ve lebet. Bak, taş olabilirdik, kaya olabilirdik, at, it, hayvan, değil mi? Canavar, insan ve Müslüman olarak yaratıldık. Bütün bu nimetlerden dolayı Allah'a hamd etmek lazım elbette. Ha, bak. Allah rahmaniyetiyle verdi. Ata ve ikramıyla bütün nimetleri de başımıza bağladı. Ama bütün bu nimetlerden dolayı Allah'ı sevmek lazım, sevmek lazım. Ama sevginin kemalı sebepsizdir.
Evet. Ve bizzat mahbub olan.
Ha, bak sebepsiz ne demek? Yani Allah'ı sevmek için sebebe ihtiyaç yok. Cenab-ı Hakk'ın kemalatı zatiyedir, mutlaktır, namütenahidir. İşte bu ariflerin dünyasıdır. Allah, Allah olduğu için sevilir. Ya, biraz daha ince, ince bir noktaya. Ya. Allah'ı sevmek için sebebe ihtiyaç yok. Şeref-i Cürcani Hazretleri demiş ki muhabbetin sebebi var. Nedir? Menfaattır bu asırda. Meyli cinsiyettir, evladındır, çoluk çocuğundur. Başka? Efendim, lezzettir. Ya da kemaldir. Kemal. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi zatları seviyoruz. Niye? Bak, alim, muhakkik, mudakkik, kamil insanlar. Kemalatından dolayı seviyoruz bak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kemalatı mutlaktır. Namütenahi ve sonsuzdur. İzafet ve nispete girmez. Onun için Allah'ı sevmek için sebeplere ihtiyaç yok. Cenab-ı Hak lizatihi mahbubtur. Kamili mutlak sahibidir. Sebepsiz Allah'ı sevmek ariflerin dünyasıdır. Ne dünya ne ukba.
Allah, Allah olduğu için sevilir. Usta Hazretleri şu aralarda, şu araların sonunda bir mebhasta bunu ifade ediyor. Bak, Allah'ın varlığı. Bütün kemalatın esası, kayyumu Allah'ın ferdiyeti tevhiddir. Yani mümin Allah'ın bize verdiği nimetlerden dolayı her mümin Allah'a şükreder mi? Hamdenillah şükür. Soframız, hayatımız, insaniyetimiz, sofralar ebedi. Bütün bunlardan dolayı Allah'a şükrediyor muyuz? Evet. Ama şükrün en kemalı ne? En kemalı bu. Ya Rabbi sen varsın ya yeter. Bitti. Sen varsın ya tamam. Seninle her şey var. Seninle her şey daim. Seninle her şey kaim.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Şu manayı da Allah içimizde açsın ve inkişaf ettirsin. Bak, Allah'ı sevmek için sebebe ihtiyaç yok. Lizatiye mahbuptur. Onun için Ya Rabbi senin varlığına sonsuz elhamdülillah. Minel ezel ilel ebed. Sen varsın ya bitti. Sen varsın, seninle beka var, ebediyet var, cennet var, nimet var.
Her şey.
Halidina fiha ebeda, her şey var elhamdülillah.